Evet değerli izleyiciler, e, Gündem Ankara programımızın e, konuğu e, siyaset bilimci, gazeteci Sayın Cihan Saraç. Hoş geldiniz Sayın Saraç.
Hoş bulduk. Hayırlı günler Hami Bey.
E, Cihan Bey, e, siyasal gündemi çok yakından takip ediyorsunuz. E, birinci tur e, seçimler için de e, konuşmuştuk sizinle. Şöyle birinci tura şöyle bir bakarak ikinci turla ilgili ben bir yorumunuzu almak istiyorum. Birinci tur önce nasıl geçti? Biliyorsunuz anketler Millet İttifakı'nı önde gösteriyordu. Ama anketlerden oldukça farklı bir sonuç çıktı. Önce bu anlamda anket şirketleri yaya mı kaldı? Anket şirketleri tarafsız davranamıyorlar mı? Anketler neden, niçin ya da nasıl bu kadar farklı çıkabildi?
Şimdi öncelikle Sakarya'dan hepinize Ankara'ya sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Tabii ki siyaset sahada yapılıyor Hami Bey. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
Biz de iki dönem sahada bu e, siyasetin tozunu yutmuş bir insan olarak şöyle bir görüşümüzü açıklayalım. Şimdi e, baktığımız zaman anket şirketlerinde evet baştan beri Cumhur İttifakı'na karşı sanki bir taraflı pozisyon almış e, Millet İttifakı'nı e, beş altı puan hatta önde götürüyordu. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu açık ara önde göstermek için mücadele ortadaydı.
Evet.
Fakat şöyle bir gerçekçilik var. Şimdi tabii ki Türkiye'nin nüfusu seksen seksen beş milyon nüfusumuz var. Bu nüfusa istinaden beş yüz kişilik, bin kişilik, iki bin beş yüz kişilik, iki bin kişilik anketler çok da burada sonuç alacak pozisyonu göstermiyor. Tabii ki burada yapılacak bir unsur var. Sahada gezmek lazım. Sahanın mutfağını yutmak lazım. Ve de mitingler gerçekten burada çok önemli gösteriyor. Yani mitinglerin buradaki ortaya koyduğu topluluk, en son Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın burada mitinglerinde yapmış olduğu İstanbul mitingi özellikle bir milyon yedi yüz, bir milyon sekiz yüz bin yakın bir kitleyle karşılaştık. Bu hala şunu gösteriyor. Yani yedi düvele karşı mücadele verilen bir ve karşısında bir set oluşturmaya çalışılan bir Recep Tayyip Erdoğan'a var. Ve bu yedi düvel e, bunu aşamadı. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun bugün oyunu çıkarsanız, hepsini ortaya koysanız yüzde yirmi, yirmi ikiyi geçmez, yirmi üçü geçmez. Ama bütün tuşlara basıldı ve bu tuşlar noktasında anket tuşlarına da basıldığını düşünüyorum. Yani şimdi bizler tabii sosyal medyayı takip edersiniz ki yakından kullanan insanlarız.
Evet.
Özellikle Twitter camiasında etkin bir kimliğimiz var. Bakıyorum anket şirketlerinde hep sürekli bot hesaplarla, sahte hesaplarla bir oy potansiyelini işte Recep Tayyip Erdoğan'ı yüzde otuzlarda gösterip Kemal Kılıçdaroğlu'nu yüzde yetmişlerde göstermek gibi çabaların anket şirketlerine sıçradığını gördüm. Ee, burada da ortaya konuyor. Ee, burada sa- sağ, sağlıklı olan ön önce sahadır. Ve ben bunca e, saldırıya rağmen yirmi yıllık bir iktidarın vermiş olduğu bir e, hani buna yıpranma da diyelim. E, biliyorsunuz e, hayat süreç yaşıyoruz. yirmi sene geçmiş.
Evet.
Bizler de yirmi sene önce e, otuz yaşındaydık. yirmi dokuz yaşındaydık. Yani e, bu noktada e, sahanın nabzını tutmak amaçlı Recep Tayyip Erdoğan'ın almış olduğu yüzde kırk buçuğun, kırk dokuz buçuğun e, aslında realitesi şudur. Biz e, her şeye rağmen ayaktayız mesajını anketlere rağmen Cumhurbaş- Cumhurbaşkanı ve Cumhur İttifakı vermiştir.